Minecraft ateşinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacak olursanız en son burada kalmıştık. Aslında kalmamıştık da ben birazcık ilerledim. Hiçbir şey bulmadım. Bir iki blok ilerledim o kadar. Şimdi bu taraftan devam ediyoruz sanırım. Aynen bu taraf. Şu taraf. Hızlı. Lan ne oluyor? Atlasak mı? Atla gitsin ya. Evet, tutturamadık. Zaten ben daima tutturmakta kötüyümdür. Şunu kır. Evet. Kapustanımız bitti arkadaşlar. Odunumuz yetmeyebilir buraya. Bilmiyorum yani. Diamond da bulamadık. En son bu taraftan. Adam kaybı karton adam at. Hadi karton adam. Minecraft TV. Game of Mods. Daha Game of Mods geliyor muydu ki? Age of Minecraft geliyor. Game of Mods 32 8. bölümü atsın gitsin vallahi 38. bölümdeyim. Evet, level'ımızı aldık. Şimdi şu taraftan bir yer yukarı çıkacağız. Da burada başka yer yok mu ya? Şimdi bir güzel maden var. Bir de çirkin maden var. Bu orta. Yani bayağı iyi iron bulduk. Ondan sonra iyi altın bulduk. Tam bir tane altın elma yapacağımız kadar. Zaten altından başka bir şey yapılmaz. Ama ben yine de tutacağım altınları şimdilik. Şu hatta şöyle yuvarlığa basarsam, yani zıplama tuşuna, şöyle çıkarım diye düşün. Aha, iron. Ananı babanı. Iron var orada. Blok da yok bizim. Bloğumuz da yok. Bloğumuz da yok. Allah kahretsin ya. Ha, şimdi şöyle şunu kır. Şöyle. Biraz taş alırsak hiç fena olmaz diyorum. Ve zombiler gelmeye başladı bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorluk açık oynuyorum. Eşyalarım gidecek diye korkuyorum ama bir yandan da korkmuyorum. Aslında korkuyorum, çaktırmayın. 4000 santimetre ister ya.
Ama bu seri daha iyi olabilir arkadaşlar. Yani Nether'a gitmek için evden uzaklaşmamız lazım. İlerleyen zamanlarda diamond bulmak için arkadaşlar uzaklaşmamız lazım evden. Şuraya da bir meşale taktık mı iron'ları alabiliriz. Zaten iron'ım bol. Yani pickaxe kullanmakta çekinmem. Başka yok, tamam. Şimdi bu gibi dur. Dur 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 dur. Hadi. Lan çıksana ha. Şöyle. Lan ne oluyor? Allah'ım. Hı. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Şöyle yapsam iyi olur. Hadi. Çıktık. Bunlar toprak mı lan? Küreğimiz yok muydu bizim? Allah'ım ya. Şu kapatmak istemiyorum lan. Lan. Oh. Tahta kullanacağım. Sanki tahtamı çok var da. Tahta kullanıyorum. Sanırım tahtalarımız da biliyor. Bence evin oralarına çıkmadık. Aynen. Yo. Ana. Ben zaten evin oralarına çıkmadık. Ama çıktık. Dilerseniz arkadaşlar eşyalarımızı bir boşaltalım. Bu arada da bir bok yok.
Diamond bulma işini ekleyeceğiz arkadaşlar. İkinci sezon artık. Bu kaçıncı bölüm olduğunu hiçbir fikrim yok. Ama kaçıncı bölümde şunlar. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? İzin aldın mı sen? Almadın değil, o zaman tut. Me. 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 Bayağı iyi ayranımız var ya. 5 tane de respawn bulmuşuz. Süper. Şimdilik iyi yani. Tamam lan şarj. Tamam sen de hemen. Poka sarma işi. Şunları şöyle bir atak. Şunlar geçsin. Şu geçsin. Şu. Dur dur dur, yemek chest'ine gideceğim. Siz etler gelin. Sen. Kömürler de aslında oraya gitmesi lazım. Güzel, sen buraya gel. Tamam. Buradaymış. Şöyle. Yemek chest'im. Hadi. Sen de yemeksin sonuçta arkadaşlar. Tamam. Nedir tuğlası? 2.64 1.13'lük var. Şimdilik bize yetebilme ihtimali %85. Ben dışı arkadaşlar, ben video dışı balık avlayabilirim denizde. Ya da hatta sizinle bir tane avlayalım. Şöyle ben buraya bir tane balık yeri yapacağım. Oturayım. Oh diye. Evet. Sessiz olun. Çok konuşmayın. Balık gelsin. Bir de bu kadar hızlı geldi balık. Böyle yapacağım size. Arkadaşlar denizin içinden başka şeyler de çıkabilir yani. Ne dilersen çıkar. Mesela pasta diliyorum. Anan babanı. Ne olmayacak demek ki pasta. Kitap diliyorum. Kitap okumayı sevmem ama kitap diliyorum. Minecraft'taki kitaplarını çok seviyorum. Ha bazen büyülü kitap verir, bazen büyülü olta verir, bazen kılıç verir. Bana bir tane zırh vermişti ama. Büyülü diamond zırh. Chest plate değil. Palto. Don. Don Quixote.
Lan nerede la bu? Bu nerede? Videoyu aksattı. 9 dakika oldu la. Daha balık gelmedi. 9:30 olduğunda balık gelmezse çekeceğim oltayı. Aha. Hadi. Hadi. Aldım be, kırmızı balık geldi. Neyse. Abo. Kalkalım ve gidelim. Hop hop. Ben açlıktan geberiyorum la. Hiç yediğimiz yok ki. Sen gir. Biraz uzaklaşalım arkadaşlar oradan. Arkadaşlar ben de belki Diamond'ı, yani yorumlarda belli edersiniz. Belki Diamond'ı şeyden alırım ben. Game Mode'dan alırım 3 tane. Belli edersiniz artık siz ki Nether'a gidebilirim. Eğer çok istiyorsanız yorumlarda yazın Nether'a gitmek için. Ben gerekirse Diamond'ı şeyden alırım arkadaşlar, bulamazsak artık birkaç bölüm daha. Game Mode'dan Creative'de, yani yaratıcı modundan alırım. İstersen söylerseniz arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın yani. Sizi zorlamıyorum ama abone olsanız çok iyi olur. Zaten yeni bir başlayan bir kanal için bir ayda, bir iki ayda 18 abone az. Bir ayda 100 abone olanlar var. Bir ayda 200 abone olanlar var. Yani siz niçin abone olmuyorsunuz acaba? Düşünüyorum. Bilgisayarda çekmediğim için mi Minecraft'ta? Bilgisayarım arkadaşlar var ama işte Windows 7 olduğu için bozuk. Değil de 1.1 adı Windows 8 gerekiyormuş. Aslında ben Windows 7 yükledim. Windows 8'de yükleyebilirim ama format çekmem lazım bilgisayarıma. Of, sanırım şimdi gideceğim format çekeyim. 4000 saat uğraşacağım indireyim. 5 GB mı?
Benim yok, 2 GB'tir zaten benim tablet. Aman tablet derim. Bilgisayar şeyi gücü 60 GB da hafızası var. Yoksa 40 mı? Bilmiyorum artık. Ama alacağım arkadaşlar Windows 10 şu an. Windows 10 almak için çabalıyorum. Arkadaşlar 12 dakika olmuş. Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve oyunsuz kalmayın. Bay bay.